Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün on Şubat iki bin yirmi dört. Ee, lavaboların altına ya da mutfak granitlerinin altına takmış olduğumuz spiral körüklü lavabo sifonu ile alakalı, ee, bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, hangisi daha kalitelidir ya da hangisi daha kalitesizdir diye, e, biraz araştırma yaptım. Farklı marka ve modelleri kullandım arkadaşlar. Bu yaptığım, e, araştırmada, e, bu Visam modelinin, bakın şöyle yakından çekeyim arkadaşlar. Visam modelinin şu mavi contalı, e, ürünü gerçekten, e, kaliteli, güzel bir ürün. E, şu an, e, piyasada, e, yüz T L bandında satılıyor. İlk etapta pahalı gibi görünebilir fakat, e, e, ürünü kullandığınız zaman gerçekten, e, hakkını verdiğini, e, fark ediyorsunuz. Diğer markalar, e, çabuk arkadaşlar şu vida kısımları paslanma yapıyor. Bazen şu görmüş olduğunuz, e, metal, e, aparatın altından sızma yapabiliyor. E, fakat Visam'da kolay kolay o tür problemlerle karşılaşmıyorsunuz. Aynı zamanda montajı kolay. İlerleyen zamanlarda değiştirmek istediğinizde, e, değiştirmesi de, yani sökmesi de, e, çok, e, pratik ve kolay oluyor. Tabii piyasada Visam, e, markasından daha uygun fiyatlı, e, ürünler var. E, ama hani, e, çok da, e, değer mi? Değmez arkadaşlar. O yüzden eğer kaliteli bir ürün istiyorsanız bakın şu görmüş olduğunuz markanın, e, bu ürünü satın almanızı tavsiye ederim. Bu şekilde göstereyim sizlere. İnternette falan da bulabileceğiniz bir ürün. E, spiral körüklü lavabo, e, lavabo altı sifonu diye geçiyor arkadaşlar. Bazen arkadaşlar hani şunu söyleyebilirler. Ya altı üstü bir spiral hortum, neden böyle pahalı bir şey takasın ki? Ama inanın ki kullandıkça, e, neden kaliteli bir ürün kullanmanız gerektiğini daha iyi anlıyorsunuz. Çünkü düşük kalitede olan ürünler, e, çok fazla problem çıkarıyor. Yani, e, kısa vadede kar ettiğinizi düşünüyorsunuz ama uzun vadede kesinlikle ve kesinlikle zarar ediyorsunuz.